Reis, devam devam. Oy. Çevir şöyle. Oo, düşmedim. Düşmedim. Abi siz vallahi ben çok uğraşıyorum. Kanalı bir ara bıraktım. Kimse abone olmuyor ya. Ya bunu diyeceğim de sıfır kişi izliyor yani. Kendi kendime konuşuyorum. Ben ne yaptım az önce? Allah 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 Allah. Ne oldu, motor bozuldu. Allah belanı. Beyler, motor bozuldu yalnız şu anda. Allah kahretsin. Lanet olsun bu hayat. <laughs> What the hell bro? <laughs> Koka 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 koka. Bu ne abi? <laughs> Bu ne oğlum, bu ne? Allah'ım ya. <laughs> Abi ben niye Suriyeli şarkısı? Koka koka kika koka koka koka. Çok iyi. Çok iyi. Allah Allah, dalga falan geçerken de bize dalga geçiyor. Koka poka toka toka. <laughs> Çok güzel şarkı. Bu şarkı yapanı ellerinden öpeyim. Uy, çok iyi kaza. Koyun başkan kaza anı. 144'te. Ne oluyor oğlum, helikopter geçiyor sen. Nasıl iş? Neyse dur, sakin ol. Bakın ön kaldırayım mı? Becerebilirsin. Aha, kaldırdım lan. Selamünaleyküm kardeş. Dağa tırmanmaya başladım. Gecenin köründe tabi. Racon ki.